Yayla inciri, dağ inciri. Buyurun efendim. Değil mi abla?
Yoğun bir talep var efendim. Ee, ortalama günlük beş yüz bin adet satışımız var. Günübirlik bitiriyoruz efendim. Günlük taze kesim yapıyoruz. Ee, faydaları kalp sağlığını korur, kemik ve dişleri güçlendirir, bağırsakları çalıştırır, kalbe, kansere, e, akciğerine çok faydalıdır efendim. Mersin e, yayla bölgesinden toplanıyor. Hasat e, Temmuz'un e, ilk haftası başladık. Temmuz'un beşinde başladık. Yaklaşık yirmi yirmi beş günüm oldu benim. Yani daha bir ay daha sürer bu sezon. Yoğun bir talep var efendim. Çok iyi gidiyor yani. Günlük ortalama müşterimi, müşterimiz on, yirmi, elli, yüz tüketiliyor yani.
Dikenli incir şu an Mersin'e göre yoğun gidiyor sıcaklıktan dolayı ve de tadı olarak, vitaminleri olarak çok faydalı bir tropikal bir meyve. Mide akışını kendine getiren bir meyve. Tropikal olduğu için, kendi kendine yetiştiği için ne su veriyorsun ne hiçbir şey. Kendi kendine doğal bir şekilde yetişiyor. Günde günde üç yüz tane falan getiriyorum. Bir kasa yani üç yüz tane falan minimum oluyor. Yani üç yüz taneden fazla gidiyor zaten. Günde altı yüze kadar yakın gidiyor. altı yüze yakın gittikten dolayı yani çok talep var, aşırı talep var. İsteyen de çok. Yani sipariş ediyorlar on, yirmi, yani otuz, kırk.
Abla üç tane yirmiye var, on liraya var.
Ee, bu sıcaklarda da dikenli incir yiyorum. Sıcaklara dayanamıyorum. Tüm vitaminler varmış abinin dediğine göre. Çok iyi. Fiyat performans olarak çok güzel, ucuz. Sıcağa göre böyle biraz serinletiyor.
Soğuk soğuk buz gibi dikenli incirler burada, buyurun.